Ne?
Açıkta açıkta önünde.
Ya arkaya dolaşmış ya.
Görüyorum da. Oy.
Abi.
Tamam, balkondakine bir bomba şimdi.
Abi
Aşağıda.
Bekle şunu vurayım.
onlar da atacak.
Aa, arkası dönük adamın.
Rushlıyor. Tavaya mı geliyorsun?
Ha geliyor geliyor.
Ciddi misin?
Sende kaptan, sende.
Şaka yapıyorsun ya.
Hadi kaptan lan. bir versus dört yaptın lan. Kaptan yapma.
Sağın var bak. Beni vuran başka birisi.
Bomba atsana şunlara. Helal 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 helal.
Helal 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 helal.
Helal lan. <laughs>
Helal be.
Ya.
Vah.
Arabik Arabik gelir.
Bir kişi var, bir kişi var, bir kişi var, bir kişi.
Dans edeyim.
O değil de
Tam da şuraya geçeyim dans edeyim.
Yallah lobi.
piyasada bir tane adam yok.
Abi ya.
Chat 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 hazır mısınız? Yumuşak gel falan ne varsa. Mu ha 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 ha. Vu vu ha.
Lan.
Yumuşak abi yapıştır. İzliyorlar yüzde yüz.
Tavayla geliyordu İlhan abi de tavayla geliyordu.
Tavayla geliyordu bir de.
Erkekler ya.